Bundan sonra suyla istinca ve taşla temizlenme, isticmar gelir. Şimdi sıra buna gelir. Neymiş? İstinca, isticmar. Bunların manevi özel yönlerini anlatıyor.
Tuvalet temizliği yani.
Batini anlamlarını anlatıyor. Tuvalet temizliği. Bunların ikisini bir arada yapmak, tek yapmaktan daha iyidir. Bunlar iki ayrı temizliktir. Nur içinde nur. Sünnette ve Kur'an'da bu temizlikler teşvik edilmiştir. İstinca, kendilerinde bulunan dışkı, eza, acı nedeniyle suyla cinsel organı temizlemektir. Suyla temizlemektir istinca. Dolayısıyla iki cinsel organ dışkının çıktığı yer olduğu gibi aynı zamanda örtülecek ve gizlenecek iki yerdir. İnsanın içindeki acı dışkıya benzetilerek bu acı, eza ise gönle ilişmiş çirkin düşünceler, saptırıcı kuşkulardır. Sahih bir hadiste şöyle bildirilir. Şeytan insanın kalbine gelir ve ona der ki, şunu kim yarattı? Bunu kim yarattı? En sonunda sorar. Peki Allah'ı kim yarattı? Bakın şeytanın verdiği şeye, vesveseye bakın. Bunu kim yarattı?
Ki zaten soruyorlar.
Onu Allah, bunu Allah. Peki o zaman Allah'ı kim yarattı? Bu soruyu ki muhakkak sorar ki herkese sormuştur. Mutlaka bu soru herkesin aklına gelmiştir. Kalbin böyle bir acıdan temizlenmesidir işte. Hz. Peygamber'in söylediği gibi Allah'a sığınma ve soruya son vermekten ibarettir.
Yani dolayısıyla çok pis bir şey manası oluyor, giriyor aynı zamanda da orası.
Evet, bu ikisi devam ediyor. Bu ikisi ön ve arka cinsel uzuvlar avrettir. Avret yeridir. Başka bir ifadeyle bunlar insanın kendisine vesvese vermesine yol açan şeylere meyillerdir. İnsan asıl ve ayrıntı konularında dindarlığına zarar veren şeylerle kendisine vesvese verir. Arka asıl dışkı eza yeridir. Arka zaten bunun için var oldu. Kadın ve erkekteki diğer iki cinsel uzuv ise, kadın ve erkeğin ön uzuvları ise bu aslın ferleridir. Onların iyiliğe dönük bir yönü olduğu gibi kötülüğe dönük bir yönleri de vardır. İyilik ve kötülük evlilik ilişkisi ve zinadır. İyilik yönü evlilik yani nikah, kötülük yönü ise zinadır diyor. Bakınız, az bir suya pislik bulaştığında onu etkiler ve artık o su kullanılmaz. Su da pisliğin üzerine döküldüğünde onun hükmünü ortadan kaldırır. Tıpkı bunun gibi kuşkular zayıf imanlı ve düşünceli kalplere geldiğinde onlara etki eder kuşkular. Pislik bir deryaya düştüğünde onda silinip gittiği gibi bilgiyle ve Ruhul Kuds ile desteklenmiş güçlü kalplere kuşkular düştüğünde de böyledir. O kuşku işte bu kuvvetli kalbe, iman dolu kalbe düştüğünde, Ruhul Kuds ile desteklenmiş kalbe bu kuşku girse bile aynı deryaya, denize düşmüş bir pislik hükmünde nasıl denizin temizliğini bozmaz.
Ne pislik düşerse düşsün. İşte bu kalbe de gelse bu kuşku o kalbi bozmaz. Bu kuşku. İnsan ve cin şeytanları ilahi ilimden nasiplenmiş birine bu kuşkuları getirdiklerinde söz konusu kişi kuşkuların dış varlığını değiştirir. Bu insan Allah'ın kendisine ihsan ettiği ilahi rahmetin inayetinden elde ettiği ledünni bilgi iksiriyle kuşku kurşunlarına altına değersiz şeyleri gümüşe nasıl çevirebileceğini bilir. Bunun yanı sıra söz konusu şeylerin hangi yönden doğru olduğunu ve onlardan etkilenmek bir yana onlara tesir yapar. İşte ruhsal istincanın sırrı budur. Abdest alan kişi istinca etmeyip taşla temizlik yaparsa, yani isticmar ederse, isticmar taşla temizlik, su kullanmayıp taş kullanmak. Bunun mukallidin temizliği olduğunu bilmelisin. Mukallit, taklitçi. Çünkü cemre, taşlar çoğuldur, cemaat ve Allah'ın eli cemaatin, topluluğun üzerindedir. Sürüden ayrılmış kuzuyu kurt kapar. Hadiste geçen kasibe, sürüden uzaklaşmış ve ayrılmış hayvandır. Sürüden ayrılmak icmaya muhalefet etmek demektir. İsticmar ise en azı üçten yukarı doğru devam eden tek sayılarla taşları toplamak demektir. Tek olmasının nedeni Allah'ın tek olmasıdır. Öyleyse sürekli olarak müşahede ettiğin tek olmalıdır. Tek yani vitir, intikam talebi demektir. Burada söz konusu olan ise şeytanın insanın imanına attığı kuşkulardır. Böylece organa yerleşen bu pisliği uzaklaştırmak için taş toplarsın. Taş toplarsın ama taşta da tek sayı. Mukallit içinde bir kuşku bulunduğunda cemaate, başka bir ifadeyle ehli sünnete, ehli sünnet vel cemaate kaçar mukallit. Taklitçi. Bir kuşkusu varsa ehli sünnet vel cemaat yoluna kaçar. Çünkü Allah'ın eli rivayette bildirildiği gibi cemaat ile beraberdir. Allah'ın eli onun desteklemesi ve gücü demektir. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem cemaatten ayrılmayı yasaklamıştır. Bakın işte cemaat olmanın hükmünü burada da izah etmiş oluyor.
Çıkamadı işin içinden. Mukallit en sonunda cemaatte kaçmış oldu.
Mukallit çıkamadı, cemaate kaçtı. Cemaate kaçtığı zaman o vesveseden de kurtulacak. Ehli sünnet vel cemaata. Bu nedenle icma, imamların görüş birliği, meşru hükmün delili olmada kitap ve kesin bilgi ifade eden mütevatir hadis gibi Nas'ın yerini almıştır.
Eyvallah.
Bu temizliği taşla yapmak işte budur.